House Head, diğer adıyla Domus Capitis, Caeden11 tarafından yaratılan, kafa kısmında ışıkları açık ev bulunan devasa örümceğe benzeyen bir varlıktır. Bu varlık Siren Head'in korkunç kuzenidir ve kafası yeryüzünde kalacak şekilde yer altında yaşar. Kafası, hayvan veya insan gibi avlarını pusuya düşürmek için bir evi taklit eder. Genellikle sürüler halinde gece seyahat ederler. Fotoğraftan da görüleceği üzere her bir ev farklıdır ve bu farklılıkları her birini eşsiz kılmaktadır. Ayrıca karanlıkta görebilmek için göz işlevi gören ışıklara sahiptir. Ağızları ise tam olarak kapının hemen arkasındadır. Ayrıca evin arka tarafında bir tane daha kapıya sahip olabilirler. Uzun dilleri vardır ve zaman geçtikçe dilleri uzar. Dillerinin uzamasının sebebi evrim geçirmelerinden dolayı kaynaklanmaktadır. Özellikle kurbanlarını yutup sindirdiklerinde evrim geçirirler. Eskimiş ahşaptan yapılmışlardır. Kafa, yani ev, uzun boyunlarla bağlantılıdır. Karnı ise boyunlarla ve bacaklarla birleşiktir. Evin içinin nasıl göründüğü merak sorusudur. Bu soruya yanıt olarak ortalama bir evin içi gibi göründüğü cevabı verilebilir. Pencereden içeriye bakıldığında oturma takımı, televizyon, masa gibi ev eşyalarıyla dizayn edilmiş olarak görülür. Ama evin diğer formunda gözler, ağız, dil ve eğer varsa kafatası görülür. Dışarıdan içeriye bakıldığında normal ev görüntüsü sadece bir aldatmacadır diyebiliriz. Daha önce de belirttiğimiz gibi sürüler halinde gece dolaşır ve avlanırlar. Grupça hareket eden househead'lere devriye gezenler denilmektedir. Pek kalabalık olmayan küçük yerleşim yerlerinin yakınlarında pusuda beklerler. Özellikle uğursuz cadı saati olarak bilinen gece 3'te. Ana av hedefleri insanlar, evcil hayvanlar ve güçsüz, zayıf canlılardır. Bunlardan daha büyük canlılar tarafından tehdit altındalarsa onlara da saldırırlar. Fakat siren kafa, otoban solucanı gibi devasa Trevor Henderson varlıkları tarafından yok edilmekten korkarlar. Eğer bu tür varlıklar tarafından saldırı altındalarsa bir araya gelerek birlikte o varlığı alt etmeye, geri püskürtmeye çalışırlar. Kafaları yeryüzünde kalacak şekilde pusuda beklerler. Herhangi bir kurban House Head'i normal bir evmiş gibi görerek kapının önüne geldiğinde artık o tuzağın içine düşmüştür. Alınan son bilgilere göre Househead'lerin son görüldüğü yerler kenar mahallelerin ıssız alanlarıdır. Yani insanların en fazla kaybolduğu bölgeler.
House Head uyanıkken bazen kapı ziline benzer bir ses yayar. Bazen de "Hey dostum, buradayım, buraya gel" gibi kurbağanın arkadaşıymışçasına sesler çıkartır. Uykudayken neredeyse hiç gürültü çıkarmaz. Uyurken çıkardığı en dikkate değer ses gerçek bir örümceğin sesidir. Househead'ler çıkardıkları sesleri sadece avlarının dikkatini çekmek için değil, kendi aralarında iletişim kurmak için de kullanırlar. Örneğin birbirlerini uyarmak veya bir şey yapma ihtiyacı duyduklarında da belli sesler çıkarırlar. Fakat bir insanı taklit ederken seslerin ses telleri yerine siren kafanın sahip olduğu organik gürültü yaratma araçlarına benzer araçlarla sesleri yaratması nedeniyle seslerde belirgin bir bozulma her zaman mevcuttur. Bir hayvanın sesini taklit ederken ise ses o kadar bozulmaz. Ama hayvanlara daha canavarca ve ürkütücü gelir. Nadiren de insanlara öyle gelir. Normal canlılardan farklı olarak yaratıkların, dünya dışı varlıkların veya Trevor Henderson varlıklarının seslerini taklit ederken yarattıkları sesin, gürültünün etkisi pek fazla değildir. Bunların seslerini oluşturmada başarısızlar diyebiliriz. Son olarak normal bir evin içindeki eşyaların, elektronik aygıtların seslerini de çıkartabilirler. Dışarıdan House Head'e bakıldığında hem görüntüsüyle hem de oluşturduğu seslerle gerçek bir ev algısı yaratılır. Bu yüzden ıssız bir yerde daha önce orada görmediğiniz bir ev görürseniz temkinli yaklaşın. Sandığınız kadar normal olmayabilir. Eğer ev gereğinden fazla davetkarsa yanına bile yaklaşmayın. İçeriden çok sevdiğiniz arkadaşınızın sesini duysanız bile.